Selam arkadaşlar, ben Yiğit Ali AYÇİÇEK. Bugün selam arkadaşlar. Bugün burada Yiğit'imiz var. Selamünaleyküm Yiğit. Bu <laughs> çok güzel bir Yiğit girişi oldu. Arkadaşımız video atmış, izleyelim.
Çikolata gibi tatlısın, aşkına kıtlasın.
Çok güzel.
Beni sevmeyen anne kıskançlıktan patlasın. Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın.
Bu manyak kendini YouTuber zannediyor herhalde. Neyse öyle demeyelim de. Demiş ki hakkında girelim bakalım, yüklensin hakkımız. Gel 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 gel. Kabını ver. <laughs> Her şey sizin için. Teşekkürler bizim için. Yiğit Ali AYÇİÇEK Shorts'a abone olmayı unutmayın yine de. Ha, bu arada arkadaşlar bu arkadaşa bak, şu fotoğrafı ve bu arkadaşı gördüyseniz mutlaka abone olun. Kötü mötü demiyorum ama arkadaş yeni başladı dedim ya, Yiğit Bilal. Arkadaşlar şu kanala abone olun. Elim sallanıyor yine. Gel buna bakalım. Bu çocuk benden çaldı arkadaşlar. Bu çocuk bak, benim burada bir sürü YouTube'um var. Bak burada bir sürü YouTube'um var. Burada Yiğit Ali Ayçiçek var. Bak klasik Yiğit Ali Ayçiçek. Bak burada benim bir sürü, burada bir sürü videom var. Bu adamın 2 abonesi ve 2 tane videosu var. Tam denkli 2 abone ve 2 video. Çok güzel. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben Yiğit Ali Ayçiçek. Bu arkadaşlar ben Yiğit Ali. Nasıl bir kapanış oldu ya? Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Şimdi bir tane daha ekran fotolu video çekeceğim. Hakikaten bu arkadaşa abone olun. Bak abone olun. Abone. Tamam. Görüşürüz.